Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün sizlere çok güzel ve heyecanlı haberlerle geldim arkadaşlar. Birçoğunuzun haberdar olduğu ve bildiği gibi yeni kitabım Paranormal Hikayeler sonunda çıktı arkadaşlar. Bu videoda kitabın çıkması planlanan 16 Ekim tarihinde, yani Cuma günü sizlerle buluşturuyorum ve <laughs> inanılmaz heyecanlıyım şu anda, ne söyleyeceğimi de bir an.
Bilemedim.
Son 3 senedir arkadaşlar YouTube kanalımda anlattığım, son 3 senedir YouTube kanalımda anlattığım birbirinden ürkütücü hikayeleri, lanetli bebekleri, şehir efsanelerini, gizemli açıklanamayan olayları, cinayetleri derlediğim kitabım sonunda çıktı. Bu süreçte hem YouTube kanalım için, hem benim için, hem kitabım için olan destekleriniz, yani <laughs> gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Sizler olmasaydınız kesinlikle bunu başaramazdım. Sizler olmasaydınız kanalım bu kadar büyüyemezdi, bu kadar hızlı büyüyemezdi. Sizler olmasaydınız bu kitabı çıkartamazdım. Sizler olmasaydınız şu anda sosyal medyada yaptığım pek çok işi yapamazdım ve beceremezdim arkadaşlar. Bana bu cesareti, bu isteği veren kesinlikle sizlersiniz. Siz sevgili takipçilerimsiniz. Siz sevgili ailemsiniz. Bunu gerçekten çok içten bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Her zaman yanımda olduğunuz için, verdiğiniz destekler için, güzel fan hesapları açtığınız için, güzel yorumlar attığınız için, videolarımı beğendiğiniz için, diğer sosyal medya kanallarında, Instagram'da, TikTok'ta ya da sizin dahil olduğunuz diğer sosyal medya ve internet kanallarında benimle ilgili, kanalımla ilgili, kitabımla ilgili, hikayelerimle ilgili güzel şeyler söylediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. Kitapla ilgili hem süreci anlattığım çok kısa 1-2 dakikalık bir video çekmek istedim. Hem size teşekkürlerimi iletmek istedim. Sık gelen birkaç tane soruya burada hızlıca cevap vereyim dedim. Öncelikle şunu eklemek istiyorum ki eminim etrafınızda, benim de etrafımda, çevrenizde kitap çıkarmayı benden çok daha fazla hak eden insanlar vardır arkadaşlar. Benden çok daha fazla bilgili olan, bazı konulara ilgisi olan, çok daha fazla araştırma yapan, okuyan, çocukluğundan beri belki bunun hayalini kuran, çok daha iyi bir dil kullanarak yazabilen insanlar vardır eminim. Ben YouTube kanalım sayesinde ve sizlerin de desteğiyle bu kadar hızlı ilerlediğim için belki bu kitabı çıkartabilme şansı elde ettim. Benim için çok kolay bir süreç olmadı aslında. Yani sadece kitap süreci değil, kitap süreci hem eğlenceliydi hem güzeldi tabii ki. Pek çok kez gitti geldi, editöre gitti, yayın evine gitti, bana geri geldi, gitti geldi, gitti geldi. Bayağı böyle uzun bir süreçti aslında. Ki hikayelerin çoğu hazır olmasına rağmen, çünkü biraz önce de söylediğim gibi 3 senedir YouTube kanalımda anlattığım hikayeleri derledim bu kitapta aslında. Kanalda olmayan bazı hikayeler ve bazı konular, bazı gizemli şeyler ya da şehir efsaneleri de var ama çok fazla yok. Dolayısıyla çok çok büyük bir sürprize karşılaşmayacaksınız. Kitaptan ziyade aslında YouTube kanalım 3 senedir var. Aşağı yukarı biliyorsunuz ki hatta sene sonunda 3. sene bitecek ve 4.
Senemize gireceğiz. Benim için kitap olduğu kadar YouTube'da aslında çok çok kolay bir süreç değildi. Yani geçirdiğim yıllar sıfırdan başlayıp hiç kimsenin desteği, yardımı olmadan tamamen sıfır bir aboneyle başlayıp buralara kadar 750 binlere kadar gelmek gerçekten hiç tahmin ettiğim şeyler değildi. Bazı videolarımda değindiğim gibi beni sıkı sıkı takip edenler bilecektir ya da vlog kanalını takip eden arkadaşlar varsa aranızda bilecektir. Orada çok daha fazla bahsediyorum bundan. Ben çalışıyorum aynı zamanda. Normal full time, tam zamanlı bir işim var. YouTube'a sadece hobi olsun diye ya da hayatta bir B planı olsun diye, ikinci bir şey olsun diye başladım. Ve hiç hiç tahmin etmeyeceğim, edemeyeceğim yerlere kadar geldi ve daha da hızlı ilerlemeye devam ediyor. Yine sizlerin sayesinde arkadaşlar. Dediğim gibi aşırı kolay bir süreç değildi. Kurumsal hayattayım. Bu kadar büyük çaplı kanalı olup da herhalde iş hayatına da devam eden nadir YouTuber'lardan biriyimdir diye düşünüyorum. Çok uykusuz geceler geçirdim video yetiştireceğim diye, içerik oluşturacağım diye, onları düzenleyip koyacağım diye. 9-6 işe gidiyorum, sabah 8'de çıkıyorum, bazen akşam 8'de geliyorum. İş hayatının yanında aynı zamanda ev hayatı, spor, sosyal yaşam derken YouTube'u da araya sıkıştırdım. İlk zamanlar sıkıştırıyordum daha doğrusu, şu anda hayatımın yarısını kaplayan önemli bir süreç, önemli bir yer haline geldi. Umuyorum ki beraber çok daha güzel işlere imza atarız. Kitap hakkında konuşacak olursak kitap 288 sayfa. Arkadaşlar kitabın sayfa sayısını soruyorsunuz. Bu videoyu hangi zaman diliminde, nerede, ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. İlk çıktığı zaman için online satış kanallarından alabilirsiniz. Hemen hemen hepsinde, bütün online kitapçılarda var. Aynı zamanda birçok kitapçıda ve kitap evinde de satılacak. D&R'larda olacak. Tüm Türkiye genelinde satış olması planlanıyor. Yoksa bile online olarak sipariş verebilirsiniz. Yani internetten sipariş verebilirsiniz ve kitap Türkiye genelinde dağıtımda olacak. Avrupa ve Azerbaycan'dan soranlar çok oluyor arkadaşlar. Hepsini açıklamalar kısmında bırakıyorum. Bütün linkleri, yani görebildiğim, denk geldiğim bütün linkleri bırakıyorum. Avrupa ve Azerbaycan'da gönderim yapan online satış siteleri var. Özellikle yayın evi de söyledi bana bunu. Arkadaşlar linkleri de iletti. Dolayısıyla Azerbaycan'dan ya da Avrupa genelinden izliyorsanız, beni takip ediyorsanız, kitabı almak istiyorsanız oralardan da alabilirsiniz. Dediğim gibi tüm Türkiye'ye de onun haricinde zaten online satış kanallarından gönderim yapılıyor. Kitabın fiyatına gelecek olursak yine çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar 15 lirayla 35 TL arasındaki bir bantta farklı sitelerde, sitelerin kendi uyguladığı indirimler dahilinde satılıyor bu kitap. Kimisinin kargo dahil sistemi, kimisinin işte kapıda ödeme sistemi var, kimisinin artısı var. <laughs> İşte başka kitaplarla daha uygun maliyetli alabiliyorsunuz vesaire. İmzalı olanlara gelecek olursak, geçenlerde sevgili Yediveren yayınlarından, yani kitabı çıkarttığım yayın evinden bana böyle kocaman <laughs> kitaplar getirdiler. Instagram'dan da paylaştım, görmüşsünüzdür belki. Oradan bir 150 tane imzaladık. İmzalı olarak hani onların sitesinden satışa koyduk. Onu da altına linkini bırakıyorum ama Koyduk ve birkaç saat içinde tükendi. Sizden sonra mesaj geldi bana, yani Instagram'da falan denk geldim. Alamıyorum, sitede sorun var diye. Ben de kendim girip almayı denedim. Hani acaba satışı mı durdu ya da teknik bir arıza mı var diye. Ben de alamadım kitabı. Kendi kitabı imzalı olarak <laughs> yani alacaktım ve deneme amaçlı sizleri yönlendirebilmek adına. Sonra yayın evine yazdım ve öğrendim ki hani akşam stoklar tükenmiş. En kısa zamanda tekrar bir imzalı hani kitap organize etmeye çalışacağız ama ne zaman olur, olur mu, yakın zamanda olur mu? Hiçbir fikrim yok. Kitap fuarlarına gelecek olursak onu da çok soruyorsunuz. Kitap fuarı olsaydı bu sene TÜYAP ya da hani başka şehirlerde ya da başka kitap fuarları, mutlaka orada olacaktım. Hem sizlerle buluşma amacıyla hem kitapları imzalamak amacıyla. Ama arkadaşlar mevcut salgından ötürü, pandemiden ötürü maalesef ki bütün kitap fuarları duyduğum kadarıyla, yayın evinin de bana ilettiği kadarıyla bu sene için, 2020 senesi için iptal edilmiş. 2021 senesinde olursa ya da bir karar değişikliğiyle bu sene içinde düzenlenirse mutlaka ve mutlaka ben de gideceğim. Kitapta yaş sınırı var mı? Yine sorulan sorulardan biriydi. Kitapta yaş sınırı yok arkadaşlar. YouTube kanalında anlattığım hikayelerin aslında çok benzerleri, bazıları birebir aynıları, sadece biraz daha kitap diline uyarlanmış şekilde, daha düzgün ifadelerle anlatılmış şekilde kitabın içinde yer alıyor. Ama YouTube'da da olduğu gibi normal kitap içinde bence korku ve gerilim içerikli bir kitap olduğu için ya da paranormal hikayelerin ağırlıklı olduğu bir kitap olduğu için artı 13 yaş uygundur diye düşünüyorum. Yani şahsi <laughs> fikrim o yönde. YouTube için de aynısı geçerli zaten. Onun haricinde resimli mi diye soranlar oluyor. Evet, resimli arkadaşlar. Bazı şehir efsaneleri var. Creepypastalara çok fazla değinmedik. SCP Vakfı'na <laughs> çok fazla değinmedik çünkü onların hepsinin yazarları ve kaynakları başkası olduğu için genellikle biraz daha anonim hale dönen hikayeleri kullanmaya çalıştım kitapta. Şimdilik bu kadar. Başka sorunuz olursa lütfen ve lütfen bu videonun altına ekleyin arkadaşlar. Kitapla ilgili aklınıza ne geliyorsa, kafanıza takılan bir şey varsa, kafanıza ne takılıyor olabilir onu da bilmiyorum ama <laughs> biraz heyecanlı, biraz da böyle enteresan, farklı bir video oldu bu. Sadece şöyle kısaca hem tanıtım yapmak hem de sorularınıza cevap vermek istedim. Bu süreçte bana destek olan herkese, başta siz sevgili takipçilerime, siz sevgili aileme, kendi aileme, arkadaşlarıma, çevremdeki insanlara, bana kitabı yazarken, düzenlerken destek veren herkese, Yediveren yayınlarına, Yediveren yayın evine, tabii ki bu süreçte bana gerçekten çok destek veren ve beni yönlendiren sevgili yayın evime de çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım ki bundan sonraki süreçte de gerek YouTube'da ve sosyal medyada, gerekse ikinci kitapta, üçüncü kitapta, umuyorum ki yine yanımda olacaksınız. Ben de sizlerin yanında olacağım ve geceleri sizleri uyutmamaya devam edeceğim. <laughs> Şimdilik bu kadar. En kısa zamanda yeni videolarla, <laughs> kanal konseptine uygun videolarla görüşüyoruz arkadaşlar. Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kitabı aldıysanız, okuduysanız yine yorumlarınızı mutlaka aşağıya eklemeyi unutmayın arkadaşlar. En kısa zamanda görüşüyoruz. Bye bye.